Tekrardan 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 merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle internetten nasıl para kazanılır, daha doğrusu kazanmaya çalışılır ya da kazanılır. Ben de bilmiyorum, ben de sizlerle beraber göreceğim. Onun üzerine birazcık incelemelerde bulunacağız. Farklı farklı araştırmalar yapmaya başladım artık, hani evden bilgisayar başından para kazanmak için neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz. Ben şu anda çalışıyorum. Paramı da kazanıyorum ama hani daha sağlıklı olarak hani evden çalışmak istiyorum artık. Ki işim ve okuduğum okullar gereği de pek bu mümkün olmuyor. Hep sahada olmam gerekiyor. Ama artık bunu birazcık değiştirme yolunda adımlar atmaya çalışıyoruz. Ben de eşim de, eşim zaten evden çalışıyor. Biraz da ben e, kendim için o adımlara yönelmeye çalışıyorum. Dropshipping olsun ya da e, Türkiye piyasasında alışverişler, araştırmalar olsun. E, bunlar üzerinden birazcık ilerlemeye çalışacağım. Bu durumların hepsini de sizlerle paylaşacağım. Hani hep beraber görmüş olacağız. Artık batacağız mı, çıkacağız mı ya da neler olacak, bunların hepsini beraber görmüş olacağız. Farklı bir site keşfettim. E, tişört tasarlayarak para kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, tişört tasarlayarak para kazandığımız bir site. Springboard diye. Daha doğru mu e, telaffuz ettim, yanlış mı telaffuz ettim bilmiyorum. Sitemiz bu şekilde. Buradan e, Türkçe çevirdim birazcık da. Farklı farklı kanallar üzerinden satışlarını gerçekleştirebiliyorsun. Pop-up Shop'tan, YouTube'dan da sanırım artık satış yapılıyor. Onun haricinde Instagram'dan, e, OnlyFans'tan, Twitch'ten, Linktree, Discord, Streamlabs. Facebook yok sanırım. Facebook Marketplace olsa iyi olabilirdi. Neyse, konumuza dönelim. Tişört tasarımları yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bu tişört tasarımlarını? Buradan giriyoruz. Burada en çok satan neler, onları görüyoruz ilk başta. Artık klasik basit tişörtler var. Ee, tişört ilk sırada yer alıyor sanırım. Ondan sonra kapşonumuz geliyor, bir tane sweatshirt'ümüz geliyor. Sonrasında e, kupalarımız geliyor. Daha sonra şapkalar, bereler, atkılar ve çanta ve saat kordonları. Evet, mayolar var, kılıflar var. En basitinden şuradan bir tane yazda geldi gelecek bir tane tişört tasarımı eklemeye başlayalım. Daha önceden bir tane yapmıştım, ben de oradan biliyorum. Genellikle kendim siyah ve türevlerini giyindiğim için Direkt bir siyah tişört tasarımıyla başlamak istiyorum. Tişörtümüzün üzerine yazı ekleyebiliyoruz buradan. Atıyorum. Yazabiliyor muyuz direkt böyle? Evet, yazabiliyormuşuz. Bunu kalınlaştırdık. Şuradan bir de bir renk ekleyelim. Küçülttüğümüzde sığıyor mu? Aynen. Görüntü bu şekilde. Şöyle atıyorum, ortaladık bunu böyle tişörte doğru. Ya tam göğüs hizasında kalsın. Burada ön izleme yaptığımızda tişörtün nasıl gözüktüğünü görebiliyoruz. Evet. Bazı saçma sapan şeyler de başımıza geliyor. Tişört mesela bu şekilde gözüküyor. Buraya istediğiniz yazıyı ekleyebilirsiniz. Ve bunu hani atıyorum kendi markanız olur ya da başka bir şey olur. Bunun tasarımlarını bu şekilde buradan ilerleyebilirsiniz. Ya da bu birazcık daha fazla iddialı oluyor. Ondan öncesinde resim ekleyebiliriz. Daha öncesinde indirdiğim birkaç tane tasarım resim vardı. Hatta bununla ilgili bir tasarım da yaptım buradaki gözle alakalı. Onu da birazdan göstereceğim. Ama e, farklı olaylarda farklı şekilde şeyler olabiliyor. E, desenler tam tutmayabiliyor. O yüzden mesela şunu bir koyalım. Nasıl gözükecek? Bakalım. Evet, tasarım ekledi. Bu ön değil de mesela sırt için daha düzgün durabilir diye düşünüyorum. Mesela buradan alıyoruz. Geri diyoruz. Sırt kısmına buradan resmimizi ekliyoruz. Ki şu durumlarda bunlar bayağı bir moda olduğu için bu tarz tişörtler. Şöyle bir tık ortaladığımızda da gayet güzel bir görüntü elde etmiş olabiliriz. Bu tamamen şu an evet bir tasarım. Buradan mesela tişörtün dolar ya da euro bazındaki e, satış değerini görebiliyoruz ya da buradan ölçebiliyoruz. Mesela buradan tişörtün satışını yirmi beş dolar yapmaya çalışırsak olmuyor. Niye olmuyor? Evet. Kendi belirliyor sanırım bunu.
Yani tişört tasarımını az buçuk gördük. Ee, mesela çanta tasarımı için o seçtiğim model daha çok uygundu ki düşünüyorum. Hemen buradan şunu bir ekleyelim. Çantayı direkt tam olarak kaplıyor diye biliyorum. Evet. Çanta parça parça olarak gözüküyor burada. Mesela bu arkadaşı böyle büyüttüğümüzde hmm, tam olarak kaplamış oluyoruz sanırım. Şöyle bir ön izlemeyi görebilirsek. Aha, evet. Bence bayağı güzel oldu. Arka planını siyah yapacağımızı düşünecek olursak böyle daha da şık oldu. Şuradan arka yüzüne bakalım. Arka yüzü siyah kalabilir. Şöyle soldan görünüm, sağdan görünümü. Bence bayağı başarılı bir çalışma oldu gibi geldi bana şu anda. Okey. Devam etmek için tasarım ekleyin diyor. <clears throat> Mesela daha sonrasında buradan ayarlamadığınız şekilde diğer ürünlerin de üzerinde görsel olarak şeylerini göstermiş oluyor. Tekrardan uzun kollu tişörtler, kadın tişörtleri, bisiklet yaka, işte sivitler, atlet var burada. Mesela bir tane de kupa ekleyelim bunu. Boydan baskı tişörtlerimiz de var bu şekilde. Kova şapka mesela bu da hoş durur. Şortta da güzel durabilir. Kılıfta da güzel durabilir. Not defteri mesela çok hoş olur. on beş tane ürün ekleyebiliyoruz buraya. Mesela farklı bir çanta. Kaç milim olduklarını bilmiyorum ama bir tane de kordon ekliyorum buradan.
Mesela bir de sporcu üstü ekleyelim buradan. Ve şu çantada da güzel olur olarak düşünüyorum. Şimdiki bunların hepsini hallettik. Şu orijinalinde kalsın. Notebook görünümü, defter görünümü çok iyi. Ama sanırım buraya yüklenmedi. Ya da evet. Yine mesela farklı bir çalışma yapalım. Bunun aynısından kopyalayıp sanırım ekleme olayı olmuyor. Telefon intihar etti. Tekrardan mesela aynı şeyden ekleyelim buraya. Yani bu şekilde yapabiliyoruz. Tekrardan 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 ekleyelim. Yani son bir parçamız daha kaldı. Şuradan ön izlemesine bakalım. Yine bir saçmalık yaptık.
Görünüm arka görünüm bu şekilde oldu. Bence gayet de hoş oldu. Bunu mesela sarı renkte yaparsak ne şekilde çıkar karşımıza? Daha hoş durabilir bence. Ama renk sanırım şeyde fark etmiyor. Evet, aslında belki fark eder. Tamam, bunu da halletmiş olduk. Case olarak mesela burada şu şekilde çok hoş durabilir diye düşünüyorum ve evet. Tamamdır. Bunu da halletmiş olduk. Mesela bunların hepsi çok hoş duruyor. Mug'a bakalım. Bag'imize bakalım. Diğer çanta da çok hoş duruyor gayet. Evet. Onda da bazı sorunlarımız varmış şu anda. Aynı resimden bir tane daha ekliyoruz. Eklemeler bazen yavaş oluyor, bazen hızlı oluyor. Neden o şekilde olduğunu ben de anlayamadım tam olarak. Evet. Kenarları bence siyah kalması daha hoş olur. Zaten tek taraf fileli.
He, sonunda halletmiş olduk. Çok uzun da süre geçmeden bunların hepsine evet diyoruz. Burada gözükecek olan ürünlerimizin hepsi geliyor karşımıza. Tabi artık bu benim internetimden mi yoksa siteden kaynaklı olarak mı bir tık yavaş ilerliyor her şey. Mesela burada ne diyor? Ee, ürünümüze isim verelim. İsmi ne olsun mesela? Atıyorum çılgın kaktüsler. Tabi bunu ben de çevirebilirdim ama niye oradan çevirdim ben de bilmiyorum. Crazy Cactus. Mesela daha öncesinde şuraya bakalım. Ee, ürünümüzün açıklaması. Yani tasarımımızın açıklamasını yapmamız gerekiyor. Çılgın kaktüsleriyle her ortamda mutlu olun. Saçma. Direkt mesela buradan bu şekilde çevirip de yapıştırabiliriz. Daha sonrasında buradan ee, kısa linkinizin ismini görüyorsunuz. <clears throat> Buradan şey ayarlıyorsunuz. Public işte herkese açık. Private özel, bunun işte liste dışı olarak ürünlerinizin şeyini yapıyorsunuz. Bunu public yapmanız gerekiyor. Ee, buradan mağaza, hangi mağazanıza satacağınız, farklı farklı mağazalarınız olursa buradan görüyorsunuz. Bunların hepsini hallettikten sonrasında gönderiyoruz. Evet, biraz bekletiyor bizi burada. Ve Crazy Kaktüsümüz her alanda artık hazırmış. Telefon kılıfımız, çantamız, sırt çantamız, şu açtığımız saatimiz. Evet, saat birazcık amatörlük yaptık orada. Bunu belki biraz daha şey yapabilirdik.
Buradan size tasarladığınız ürünün promosyon kodunu veriyor Early Bird olarak ya işte yüzde onluk. Buradan siz kendiniz diliminizi ayarlıyorsunuz kar marjınızdan ve onların açacağı şeyden. Ona göre ya yüzdelik ya da dolar bazında bir indirim kodunuz oluyor burada. Kodu kendiniz ayarlıyorsunuz. İsterseniz mesela atıyorum. Bu şekilde bir kod yapıyorsunuz ya da on beş diyelim. Buradan yüzde diyorsunuz. Buradan yüzde on beşlik bir şey ayarlıyorsunuz. Mesela bir hafta sürsün diyoruz indirim. Aktif et diyoruz. Promosyon kodumuz aktif edilmiş oluyor. Artık mesela satın alınırken buradan geldiklerinde bu on beş koduyla girdiğinizde mesela yüzde on beşlik bir indirimle ürünlere sahip olmuş oluyorsunuz. Daha sonra buradan yükseltmeler, bunun şeyle alakası yokmuş. Mağazalar var. Buradan mağaza bağlama ve mağaza alanımızı satın alabiliyoruz. Kendi mağazanız varsa mesela onları hallediyorsunuz. Örnekleri, ödeme metotları. Analitik olarak baktığımızda sanırım bu bizim evet kâr marjımızı gösterecek. Ürünlerimizi nereden görüyoruz onu çok merak ettim ama buradan gösterge paneli desek ilanlardan da görebiliyor olabiliriz. Evet. Evet, tekrardan buradan linki kopyalayıp buradan mesela yapıştırdığınızda direkt kodu kullan evet olarak çıkıyor. Kasadaki siparişleriniz için yüzde on beş indirim kullanılır diyor. Buradan diğer bütün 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 ürünlerimiz ortaya çıkıyor. Ya da defterin arkasını unutmuşuz. Daha sonra burada demek dediğim yaptığım göz tasarımı. Bu birazcık sade ve çok hoş oldu bence. Evet arkadaşlar. Kısaltığımız şeyimiz bu şekilde. Aşağı linkleri de bırakacağım. Eğer değerlendirmek isterseniz. Tabii bunu e, reklam yapmadan ne kadar yaparsanız yapın büyük ihtimalle çok büyük mağazalar olduğu için bize çok fazla bir kâr marjı gütmeyeceği için o yüzden e, reklam yapabileceğiniz olaylar varsa Instagram'da, orada burada ya da ürün fiyatlarını daha düzgün şekilde ayarlanabilip Türkiye'ye satışına çıkarabilirseniz ya da kendi markanız varsa onu basıp gönderebilirseniz güzel bir kâr edilebilecek bir site olabilir.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bunun ve bunun gibi daha çok bilgilendirici videoların gelmesi için lütfen beğenip abone olun. Video izlenmesi de çok önemli bizim için. Yorumlarınız da çok değerli. Hepinize teşekkürler, iyi günler diliyorum.